Gördüğünüz gibi. E, arkadaşlar ben e, YouTube'a daha yeni başlamış olan bir e, çocuğum yani. E, sizinle Clash Royale'le böyle çok iyi olmaya çalışacağız. Her her video on dakika olacak. E, o yüzden aralarda kesilebilir arkadaşlar. Neyse biz fazla konuşmadan oyunumuza başlayalım. Çok kolay olacak. Bak Google G. Okey. Neyse buradan Pekka artı slasher dev gönder direkt. Tamam. Oradan da mini Pekka gönder. Ben burada iskelet gönderirsem ne olur? Aa, bak bak gördünüz mü? Baba piro baba. Tamam. Gitmedi. Ama bayağı hasar gördü yani. Pancakes. Böyle bak. Pancakes. Ube, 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 ube. Buradan da bir tane bombacı yolladım. İskelet artı. Bir tane de kop. Aha bak. Baba, papa, kopa, yoto, oshi, mako. Hani böyle iskelet vururken ailesini gösteren bir şey e, videolar vardır ya, ona benzedi. <laughs> Bir. Valkyrie hesabı çok güzel. Oha. S'i yendik. S S S S S S S S. S abi S S, bunlar çok S S S. Başarının kilidi açıldı. Toplayıcı. Toplayıcı kim ya? Birazdan Supercell'e girip bakarız da. Ne diyor oğlum? Yükseltme zamanı. Her şeyi yükseltelim. Koçbaşı. Ben koçbaşıyı yıllar önce aldım ama hiç kullanmadım. Kullanalım ya. Bu altı seviye değil mi? En düşük seviyemiz bu.
Bunu kullanalım. Bak barbar niye kullanmıyoruz biz? Biz malız. İnsanlar bazen mal olabilir, evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hadi bakalım. Tut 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 tut. Of of of, ne diyor oğlum? <gasps> Ses geliyor ya. <gasps> Niye tribünüz? Abi bu neyin kime anti olduğunu bilmiyor herhalde. Ben herkese antiyim abi. Soğuk getiren ona bile antiyim ben. Koçbaşı oradan mı atılır? Koçbaşı buradan atılır, buradan. Abi sen bittin vallahi. Ben seni ezdim. Ayıp olmasın ama. Bibi bye bye. Bir tane bak buradan barbarlar gönderdik mi Valkyrie atmazsa bunun işi bitti. Göt yedi bu, bok yedi, bok yedi. Bir tane de. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun yeni kupalarımız. Hayırlı uğurlu olsun gerçekten. Bir tane daha. İyi atıldı. Ha. Bir tane daha. Level C beş iki var. Baba harbi çok iyi var. Tofaş Doğan isimli ismini çok severiz. Tofaş Doğan isimli ismini çok severiz. Tam da yerinde dur. İman seni bulur ya. İslam olur, ellerin olur ya. Caddede dur. Nasıl konuşur ya. Dönüş otur. Ellerin olur. Vay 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 vay. Ama tabii hoş geldin. Otur be şöyle. Gucci takımlar. Söyle. Kıyak tuşala. Ona söyle. Rakı topu topu yaptı. Elevator. Gerçekten de koçbaşı koymuşlar, yemin ederim. Bir. Ha öldü. Tamam. Anladık. Ne bok yapabileceğimizi de anladık. Topun bize bir bok yararı olmaz.
Koçbaşıyla başlayalım buradan da beni pek katalım. İki tane o geylik yaptık. İki K. Hangisini tercih edersin? Tam burası daha çok güçlü zaten. Evet. Tam buradan da silahşör gönderelim. Silah mallığını sik. Buraya bak, bombacı attım iş biter kardeş. Oh. Bir de bu. Oo, buradan daha fazla hasar ver. Tek bir tane bak. Şunu unutmayın ki arkadaşlar. Arkadaşlık, yani aile ve arkadaşlık her şeydir. Hiç arkadaşınız veya aileniz olmazsa bu dünyada hiçbir şeyiniz olmaz. Alırsınız Clash Royale'e gidin. Clash Royale'de barbarların ailesi yok değil. Onları biz büyüttük. Yani gördünüz. Buradan koçbaşı gönder at. Koçbaşı gönder at. Bombacılık. Bomba atar bizim ya. Bomba atar. Vallahi bombiş atar ya. Bombişler gitti. Bize bombiş geldi. Bombiş gitti. Bombiş. Pancakes. Bak tam buradan. Bak abi bitti. O bitti. Arkadaşlar gecenin üçünde oynuyorum. Üçünde. Şurada oynuyorum bak, şunda şunda. <gasps> Çok zor. Gerçekten de çok zor bir rakip. Dayanılmaz güçlü. Evet, ne yapacağını çok iyi biliyor. Fakat ben baba proluğumu koruyorum. Bir şey söyleyeyim, buradan aldım maçı. Bitti, bitti maç. Bitti maç. Ya hayır. Sen git bari, sen git hedefe. Bitti. Koçbaşıyla artık biter. Bitsin artık. Bitsin artık. Gerçekten diyorum, bitsin artık. Silahları at. Artı bunu at. Artı bir de bunu at. Bir daha gibi bunu at. Son olarak bir tane bombacı at. Bir tane buradan koçbaşı gönder. Kolaydı. Kolaydı. Gerçekten de çok zor bir rakip. Ben bu rakibe karşı nasıl karşı koyacağım? Çok zor bir rakipsin.
Pass Royale. Buna basarsan oluyor lan. Lan tamam bas artık. Ha evet böyle.